Abi ben bu giydirme işini sevmedim. Gördüğüm kadarıyla ya dur, kırmızı yanacaksın şimdi. Abi her taraf beyaz olmuş ya. Beyaz gri. Eskiden biz komünist devlet kuracağız filan diye uğraşırken hep şey derlerdi. Nereden her şey aynı olur mu tek tip diye. Anladığım kadarıyla AK Parti komünizmi kurmuş. Her yeri bembeyaz ve gri yapmış. Sağda yapılan bina Emniyet Müdürlüğü binası. Ne diyeyim arkadaş, yani teknoloji bu kadar gelişirken binaları da büyütüyorlar. Halbuki binaların küçülmesi lazım. Şu sağda gördüğünüz yer Ordu Valisi şimdi Sakarya'ya gitti. Giderken de Ordu'ya böyle bir yanlış işi bıraktı. Koskoca park alanı olabilecek yeri Vali Balkanlıoğlu mahvetti. Ama yok. Şu sağda gördüğünüz Migros binası, orayı da Vali Yazıcıoğlu mahvetti. Maalesef şurası, şu gördüğünüz yer köy hizmetleri binasıydı. Köy hizmetleri binasının olduğu alanı, kamu alanını yeşil alan, park yeri yapacağına alışveriş merkezi yaptırdı. Maalesef Ordu'da bir tane bile mimar yok zaten, mühendis de yok. Maalesef aydın da kalmamış, birkaç kişi hariç. Şehir betondan yanıyor ya.
Şuraya bak ya, Allah'ım, yeşil. Şu solda ışığın, yeşil ışığın yanında bir yeşillik var dedim. Meğerse halı ser yeşilliğiymiş. Abi görgüsüzlük başa bela ya. Şu yeşil ağaçların verdiği huzuru insana ne verebilir ki? Ama maalesef şehirde şöyle ağaç olan ne cadde var ne sokak var. Bir ara Gürcistan'da gezerken inanın bir şehirden bir şehire çınar ağaçlarının altında seyahat ettim. Kilometrelerce, 10 kilometrelerce, 50 kilometrelerce böyle çınar ağaçları ki 3 adam 5 adam zor kollarıyla kavuşturabilir. Şuraya bakın ya. Bir ağaç yok ya. Sorsan herkes çevreci. Boztepe'nin farkında mısınız bilmiyorum. Boztepe'nin tepesinde kocaman bir otel. Bembeyaz. Yazıklar olsun. Onu da Vali Düzgün diye bir adam vardı. Vali Düzgün izin verdi. Kendileri gitti, belaları başımızda. Onun için Ordu hiçbir bürokrata ve makam bekleyen, para kazanmak isteyen adamlara terk edilemeyecek kadar benim için değerli bir şehir. Şurada bir öğretmenler sitesinin yaptığını koca bir belediye, koca bir valilik yapamıyor.
Hayırlı işler. Buyur. Ya arkadaş. Tanrım, üretimden kaynaklanan beyin hataları. Her yer araba. Bu şehirde yaşanır mı ya? Buyur, araba park ediyorlar. Ah, bir o eksikti. Bico, Bico. Ne zaman bitecek? Merhaba.
Sürer şu an ne zaman bir şey belli değil.
Niye?
Sürer bir ay falan sürer.
Bir ay mı?
Sürer.
Biz o zaman taşınalım buradan ya. Hadi kolay gelsin.
Ben bilmem.
<clears throat> Abi bir deli kuyuya taş attı. <clears throat> 40 akıllı çıkartamıyor. Uzun yıllardır bu sitenin yeşil alanlarını müteahhitlere vermemek için direndik ve direniyoruz. <clears throat> Şurada gördüğünüz park yeri aslında imara açık bina yapılabilecek bir yer. Ama biz buraya hiçbirimiz bina yapma izni vermedik. Çünkü binalar insanlardan değerli değildir. Burası öğretmenler sitesi. Şehrin içinde vaha gibi. Hoşça.